Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere özellikle Instagram'dan beni takip edenler bilir. Bende bir tane araba var. Hyundai Elantra 2023 model bu araba. Bu arabayı ben finance yaparak, yani krediyle aldım arkadaşlar. O zamanki kredi skorum 690'dı ve ben bu kredi skorunu birazcık yükseltmek için böyle bir olaya girişmiştim o zamanlar. Tabii bazı hatalar yaptım, ettim. Kredi skorum yükselsin derken daha düştü, 50 puan düştü vesaire. Şimdi bu videoda oralara girmeyeceğim. Bu videonun asıl amacı benim bu maliyetleri düşürmek istemem. Yani bu kırmızı arabayı ben satıp ondan sonra yerine yenisini alıp maliyetleri düşürmeyi planlıyorum. Peki bunu nasıl yapacağım yeni bir araba alarak? Şu anlık düşündüğüm lease olayı var arkadaşlar. Amerika'da bu çok yaygın. Özellikle lease'de bir kampanya yakalayabilirseniz gerçekten çok uyguna arabalar yakalayabiliyorsunuz. Finance için de geçerli. Onlarda da kampanyalar var. İşte %0 faiz olsun veya peşinatları daha az verdiğiniz veya hiç vermediğiniz kampanyalar gibi kampanyalar oluyor. Ama ben şu anda lease almak istiyorum arkadaşlar. Bunun da sebebi lease'lerde faiz oranları neredeyse yok denilecek kadar az. Yani 0,0 nokta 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 diye gidiyor böyle. 0.011 civarında bir şeyler oluyor yani benim duyduğum. Yani 0 diyebiliriz kısacası. Şimdi olay şu, lease'ler 3 sene oluyor. 3 senelik bir anlaşma imzalıyorsunuz ve aylık belli bir oranda tabii bir ücreti oluyor bunların. Bazı firmalar down payment istiyor, bazı firmalar down payment istemiyor. Bu kampanyaya göre değişiyor. Şimdi benim amacım bunları yakalamak ve bunları yakalarken de video çekip bunları size göstermek. Aklınızın bir köşesinde dursun. Baştan sona başımdan neler geldiyse satış aşamalarında veyahut da başka aşamalarda, bütün aşamalarda videoyu çekeceğim arkadaşlar. Tabii muhtemelen bir hafta, belki de 2 hafta sürecek bir video olacak bu. Bilmiyorum, umarım kısa sürer diye <laughs> ümit ediyorum. Ben de çok fazla uğraşmak istemiyorum. Çünkü gerçekten araba işine girince ciddi bir zamanınızı vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Neyse, şimdi lafı fazla uzatmadan ben şimdi üstümü giyineceğim. Bugün ilk başta arabanın piyasasını biraz Facebook'tan baktım. 20 civarında genelde benim bu Hyundai Elantra. Bu arabanın piyasasına göre bir CarMax'e gideceğim, bir fiyat alacağım. Genelde CarMax'in üstüne 2-3 koyup satmak mantıklı diyorlar ama güzel de bir teklif verirlerse açıkçası ben arabayı satmakla uğraşmak istemiyorum. Ona göre bir değerlendirme yapacağız. Bugün CarMax'e gideceğiz. CarMax'e de gitmişken tabii ki ne yapacağız? Oradaki arabaların ikinci el fiyatlarına da bakacağız. Bunları da size göstermek istiyorum. Bakalım ikinci el piyasası nasıl? Hangi arabalar kaç dolara satılıyor vesaire. Bunları da size göstereceğim. Ve bugün böyle muhtemelen bitecektir.
Geçen hafta da arabayı temizlemiştim zaten. Arabayı temizlemeden götürmek istemedim. Yani siz de birazdan <laughs> göreceksiniz, içerisinde bildiğin çöp yığını varmış. Bir sürü gerekli gereksiz eşya çıktı arkadaşlar. Videoyu hızlı bir şekilde oynatmama rağmen yine bayağı bir uzun sürdü gördüğünüz gibi temizlemek. Ve işte size bahsetmiş olduğum çöp yığını arkadaşlar. Gerekli gereksiz görmüş olduğunuz gibi bir sürü eşya arabanın içerisinden çıkmıştı. Ben hepsini toplamıştım. Bu gereksiz detayı da gösterdikten sonra CarMax'e gidebiliriz. Yaklaşık 25 dakikalık araba yolculuğundan sonra sonunda varabildim CarMax'e. İçeri girdikten sonra siz de göreceksiniz ki içerisi bayağı bir büyük. Sağlı sollu yaklaşık 25-30 tane masa bulunmakta. Masaların her birinde ayrı ayrı alım veya satım işlemleri gerçekleştiriliyor. Ben de arabamı az önce kendilerine verdim. Buradaki beyefendi benimle ilgileniyor.
Ben kendi arabam için fiyat teklifini beklerken hadi gelin biz de şimdi ikinci ellerin fiyatlarına bakalım. Buradaki kapıdan ikinci el arabaların olduğu otoparka doğru giriş yapıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu çıkış da diyebiliriz. Dışarı çıktıktan sonra şimdi size de göstereceğim. Burası da bayağı bir büyük. Neredeyse her bütçe için bulabileceğiniz 100'den fazla araba şu anda satılmak için bekliyor arkadaşlar. İşin en güzel taraflarından biri ise bu arabaları gelişigüzel dizmemişler. SUV olsun, elektrikli olsun, normal sedan olsun, hangi arabayı almak istiyorsanız o arabaları gruplandırarak dizmişler. Hadi şimdi bu önümüzdeki BMW ile ikinci el fiyatlarına giriş yapalım arkadaşlar. 2022 model BMW X6 60 bin dolar, 2020 model Mercedes GLC 328 bin dolar, 2020 model BMW X3 26 bin dolar, 2021 Audi Q5 28 bin dolar, 2021 Mercedes GLE 53 56 bin dolar, Lexus RX 350 2022 model 41 bin dolar, 2016 Volkswagen Golf GTI 20 bin dolar, 2016 model Kia Optima LX 12 bin dolar, 2023 Mazda 3 21 bin dolar. Az yakar çok kaçar Toyota'nın peynir ekmek gibi satılan modeli Toyota Prius 2018 model 17 bin dolar. Bu da Prius'ların yeni modeli 2023 model. Dışını ben beğensem de içini çok fazla beğenemedim. 26 bin dolar. Volvo S60 2019 model 24 bin dolar. Açıkçası Toyota'nın bu modelleri de hoşuma gitmeye başladı. Yeni çıktı bu model. Toyota Crown 2024 model ve 34 bin dolar. Toyota Camry 2022 model fiyatı ise 26 bin dolar. 2023 model Ford Mustang 27 bin dolar. Bir başka Ford Mustang 2019 model fiyatı ise 40 bin dolar. Yalnız rengi de bayağı bir güzelmiş. Benim çok hoşuma gitti. Bir Supra sever olarak arabayı burada görmek beni mutlu etti. 2024 model bu Supra'nın fiyatı ise 64 bin dolar. 2018 Porsche 911 fiyatı 82 bin dolar. Az kullanılmış 2023 model Chevrolet Corvette 79 bin dolar. 2017 model Chevrolet Camaro 21 bin dolar. 2022 Tesla Model 3 30 bin dolar. 2017 model BMW 430 19 bin dolar. 2016 model Ford Focus 16 bin dolar. Toyota RAV4 2019 model fiyatı ise 26 bin dolar. 2022 Volvo XC60 33 bin dolar. Evet, gördüğünüz gibi ikinci el fiyatları bu şekildeydi. Bu arada beni içeriden aradılar. Şimdi içeri doğru geçiyorum ben. Bakalım benim arabaya ne kadar fiyat teklifi verdiler. Açıkçası verecekleri fiyatlardan da pek fazla <laughs> ümidim yok arkadaşlar. Yani bayağı bir öldürüp fiyat veriyorlar çünkü. Şimdi bir görelim. Ben de ona göre ne yapacağıma karar vereceğim. Ya buraya satacağım ya Facebook Market'le uğraşacağım vesaire. Hadi şimdi fiyat teklifimizi alalım. Ve sonunda teklif kağıdını aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 17.000 dolar gibi bir teklifim var.
Evet, CarMax'e gittik geldik arkadaşlar. Fiyatları gördünüz. İkinci el fiyatları ben size gösterdim. CarMax genelde pahalıya sattığı söyleniyor. Sizce fiyatlar nasıldı? Bunu yorumlarda yazın arkadaşlar. Hangi araba mantıklıydı, hangi araba mantıksızdı? Bunu yorumlarda tartışalım. En beğendiğiniz arabayı da oradan yazarsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar bana verdikleri fiyat 17.000 dolardı. 17.000 dolar aslında bana çok fazla gelmedi ama çok az da gelmedi. Çünkü ben orada beklerken birkaç firma daha var bunun gibi. Onların internet sitelerinden de fiyatlar aldım. Bir tanesi 12.500 dolar dedi. Çok komik bir rakam.
Bir tanesi 15.000 dolar dedi. CarMax'te 17.000 dolar diyor. Şu an burası mantıklı. Arabanın piyasası da 20.000 dolar civarında olduğu için arada 3.000 dolar bir zarar edeceğim eğer CarMax'e verirsem. Bu arada ben şunu da ekleyeyim. Arabanın piyasası demişken Facebook'taki kazasız arabanın fiyatları bunlar. Benim arabada bir kaza var. Geçen kış ben yolda kaydım ve arabanın aksı kırıldı. Birkaç tane daha bir içeriden parçası kırıldı. Bunlar yenilendi vesaire. O yüzden benim araba kazalı olarak geçiyor. Bunu da bir dipnot olarak ekleyeyim. Fiyatları ona göre düşüneceğim çünkü. Şimdi ben şöyle bir şey düşündüm. Yarın Toyota, Honda, işte Tesla vesaire oralara gideceğim. Vakit bulursam üçünü aynı anda yapmayı düşünüyorum. Buralardan da ben arabaya fiyat alacağım. Şöyle diyeceğim, ben arabayı sizden alacağım. O yüzden CarMax de bana bunu verdi. Bu fiyatın üstüne çıkın, ben arabayı sizden alayım gibi bir pazarlık yapacağız. Tabii benim işte Tesla'da Model Y, Honda'da Accord, işte Toyota'da neydi? <laughs> Unuttum ismini. Camry. He. Toyota Camry. Bunların hepsi hibrit olacak arkadaşlar. Zaten Tesla elektrikli.
Evet, Toyota'ya geldim arkadaşlar. Güne ilk Toyota ile başlamak istedim. Arabayı onlara verdim. Fiyat teklifini bekliyorum. Fiyat teklifini beklerken ben de arka tarafa geçip bir Camry'lere bakacağım arkadaşlar. Şu an burada bir tane Camry bulabildim. Bu da hibrit değil. Zaten satılmış ama şöyle dışarıdan bir bakacak olursak gayet güzel duruyor. Bunun fiyatına fazla bir fiyat verdi bu arada arkadaşlar. Ben içeri girip tekrardan konuştum ve tekrar bu videoyu çekmek için <laughs> dışarı çıktım. Yaklaşık olarak 500-550 dolar arasında bir meblağ çıktı bana aylık ödemelerde. Bu da benim bütçemi aşıyor arkadaşlar ama onlar henüz bir şey demeyeceğim. Ben arabayı onlardan alıyormuş gibi davranıp güzel bir fiyat teklifi alacağım inşallah arkadaşlar. Günün ikinci durağı olan Tesla'ya geldim. Tesla bir tık daha uzaktaydı bana. Yaklaşık bir 40 dakika sürdü buraya gelmem. Toyota ilginçtir ki 17.500 dolar bir fiyat teklifi verdi bana. Tabi daha öncesinde düşük vermişti. CarMax'in üstüne çıkın deyince o şekilde bana bir fiyat verdiler. Şimdi ben arkadaşlar hem kendi arabam için bir fiyat alayım hem de Model Y için bir fiyat alayım. Bakalım bana ne fiyat çıkartacaklar. Siz de bu sırada Cybertruck'ı biraz inceleyin. Bu arada önde görmüşsünüzdür. Aylık 900 dolara lease yapıyorlar şu anda bu Cybertruck'ı. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bitirdik. Ben Tesla'dan sonra başka bir yere gitmedim. Hanımın büyük bir kısmını Tesla'da geçirdim. Önce fiyatlar hakkında konuştuk. Daha sonra bir test sürüşü yaptık. Test sürüşü için de müsait bir araç yoktu. O yüzden bir 45 dakika, bir saat kadar orada müsait bir aracın gelmesini bekledim. Şimdi hemen size biraz fiyatlardan bahsedeyim. Tesla Model Y ben tercih ettim. Siyah iç ve siyah dış olacak şekilde fiyat aldım. Bu da fiyatlarda ekstra 1500 dolar kadar daha artmasına sebep oldu. Ama aylıkta 320 dolara geliyordu. Hatta 326 dolara geliyordu lease yapması. 3000 dolarda bir down payment peşinat vereceğim. Bu şekilde bir fiyat aldım. Bana makul ve mantıklı geldi. Peki neden Model Y ve neden siyah iç ve siyah dış? Zaten birçoğunuz şu anda tahmin etmiştir. Uber ve Lyft için Black seçeneğini aktif edebilmek için ama Uber demeyelim, Lyft diyelim arkadaşlar. Çünkü Uber'de prosedürler birazcık daha farklı olabiliyormuş. Aylık 700 dolar, 1000 dolar ekstra sigorta masrafları gerekebiliyormuş Uber'de. Ben öyle duydum. Çevremde yapan insanlar bu şekilde söyledi.
O yüzden arkadaşlar Lift Black seçeneğini aktif edebilmek için hafta sonları işte 3 saat olur, 5 saat olur, bir gün olur, yarım gün olur, <laughs> çeyrek gün olur, artık duruma göre değişir. Müsaitliğime göre, enerjime göre, keyfime göre diyelim değişir. Bu seçeneği aktif edebilmek için siyah iç, siyah dış ve Model Y şu anda en uygun bütçeli Tesla'nın arabası bu segmente uygun olduğundan <laughs> dolayı bunu tercih etmek istedim ben de arkadaşlar. Diğerleri çok daha pahalıya geliyor çünkü. Bundan önceki arabamı biliyorsunuz Hyundai Elantra'ydı. Ben bu Elantra'ya şu anda aylık 420 dolar bir para ödüyorum. Bu şu demek oluyor. Aylık ödemelerde bir 100 dolar daha cebime kalmış olacak bu arabayı seçersem. Artı olarak tabii ki de yakıt mevzusu. Elektrikli olduğu için elektrikle şarj edeceğiz ve Amerika'da genel anlamda elektrik daha uygun olduğu için buradan da birazcık bir kar etmiş olacağım arkadaşlar. O yüzden bana mantıklı geldi ve daha başka bir yere gidip de kafamı daha fazla karıştırmamak için bugünü Tesla'da bitirdim arkadaşlar. Lakin bir problemim daha var. Onu çözmeye çalışıyorum. Az önce de bir tane mail attım. Daha önceki belki videolarda denk gelmişsinizdir. Biz townhouse'da yaşıyoruz. Townhouse'umuzun giriş kapısıyla arabaları park ettiğimiz yer arasında bir tane kaldırım geçiyor. Bu kaldırımdan bazı HOA'ler kablo geçmesine izin vermiyor. HOA dediğimizde aslında site yönetimleri. Site yönetimleri izin vermediği için tabii ki de başka çözümler aramak gerekiyor. Ben de bu durumu şimdi mail attım. Dedim böyle böyle bir şey düşünüyorum. Tesla almayı düşünüyorum. Bir şarj istasyonumuz yok. Böyle bir şekilde yapsam sorun olur mu veya sizin öneriniz nedir? Nasıl bir önlem almalıyım diye bir mail attım ve o mailin cevabını bekleyeceğim. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bakalım yarın ola hayrola. Yarın cevabı gelirse veya artık öbür gün ne zaman gelirse cevabı ona göre hareket edeceğim. Olumlu bir cevap alırsam Tesla'ya gideceğim. Siparişi vereceğim. Olumlu bir cevap almazsam başka alternatifler arayacağız. Bu hafta içi çok fazla ben araba araştırma konusunda pek aktif olamadım. İşler bu hafta biraz yoğundu. Eve geldiğim zaman yorgunluklarım oldu. O yüzden çıkacak enerjiyi fazla bulamadım dışarı. Ancak çarşamba günü HOA'den yani bizim yönetimden bana geri bildirim geldi, mail geldi. Kabloya izin veremeyeceklerini söylediler maalesef. Oraya bir şarj istasyonu kurmam gerekiyormuş. Ben de bunun araştırmasına girdim bu hafta. Elektrikçiyle konuştum öncelikle. Böyle bir işlem yapsam nasıl olur, ne kadara mal olur gibilerinden. O da daha önce orayı kazdırman gerekiyor. Kazdıracaksın, boru döşeteceksin. Sonra biz geleceğiz. İşte o borudan kabloyu geçireceğiz vesaire vesaire. Yani bunların hepsini kabaca ben hesapladım. Ortalama 5000 dolar, 6000 dolar bir masraf olacaktı benim için. O yüzden Tesla işi iptal oldu arkadaşlar maalesef. Tesla almaktan ben vazgeçtim çünkü yani sonuçta ev kendi evim değil, kiralık bir yerdeyim. Bunu taktıracağım, sonra söktürmek için ekstra bir daha bir para vereceğim falan filan derken ki burada daha önce Tesla'sı olan, kiralık evlerde kalan, bu işlemleri yaptıran birkaç kişiyle konuştum. Söktürmenin taktırmadan daha pahalı olduğunu söylüyorlar bana. O yüzden girişmek istemedim çok fazla, yani gerek yok o kadar para harcamaya.
Şimdi Toyota'da biliyorsunuz ki ben Camry'e bakıyordum. Camry fiyatlarından dolayı bütçemi aştı yani. Ben 400 doların altına inmeye çalışırken o 500-550 dolar civarında bir ücret çıkmıştı. Honda'da da arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Honda Accord arkadaşlar 2025 modellerinde sadece Accord'da herhangi bir kampanya yok maalesef. Daha önceki videolarımdan bilirsiniz, İhsan vardı. Şentil Honda'da satış danışmanı ki kendisi çok yardımcı oluyor bana bu konularda. Onu aradım, derdimi anlattım. O da bana neredeyse bütün arabalarda kampanya olduğunu ama Honda Accord'ların satışlarının zaten limitlerin üzerinde olduğu için kampanya yapmadıklarını söylediler. Yani özeti bu. Peki dedim 2024 model var mı elinizde? Hani 2024 modelleri elden çıkarmak için bir kampanya belki yapmışlardır diye düşündüm ama olduğunu, arabalarında bittiğini söyledi. Benim de aklıma şey geldi. Facebook'tan bir arkadaş daha vardı, Mert. O ilan çıkıyordu sürekli. Fairfax Honda'da işte satış danışmanıyım vesaire diye. Ben de onu aradım. Bir tane hibrit Honda Accord beyaz varmış ellerinde. Bir tane de normal varmış kırmızı. İki tane Accord var ellerinde. 2024 model. Hemen ben de bu bilgiler eşliğinde birazdan Honda'ya gideceğim arkadaşlar. Mert'le buluşacağım. Bana anlatacak detayları. Bakalım eğer olursa Honda Accord'u tercih edeceğim gibi duruyor. Şimdi hadi Honda'ya gidelim.
Yaklaşık 15 dakikalık bir araba yolculuğundan sonra Honda'ya geldim. Mert'le buluştuk ve hemen masasına geçtik. Bana tüm detayları tane tane anlattığı sırada bayinin genel müdürü de yanımıza geldi. Kendisi Türk ve sağ olsun birkaç işini hallettikten sonra bize katıldı ve şeffaf bir şekilde bütün sorularımı cevapladı. Ödemeler, fiyatlar konusunda yardımcı oldu. Komik bir rakama geldi açıkçası. Buradan teşekkür ediyorum kendilerine tekrardan. Bunun sayesinde arabaya sigorta yaptıracağım zaman sadece bu araba için geçerli bir teklif bu arada. Deductible'ı 2500 dolara kadar yükselteceğim. Bunun meğerde sigorta ödemelerim daha düşük olacak çünkü benim bu oran 500 dolardı. Bu bilgilerden sonra pazarlıklar da bitip sonunda el sıkıştığımıza göre hadi şimdi eve geçelim ve tüm detayları konuşalım.
Evet, sonunda serüvenimiz bitti arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi haftalar sürmedi ama yine belli bir zamanımı aldı bu işlemler. Ama üstümden gerçekten büyük bir yük kalktığını şu anda hissediyorum artık. Rahatladım. Arabamızı da aldık şükür. Bir maşallahınızı da alırım arkadaşlar. Nazar <laughs> değmesin. Şimdi size fiyatlardan bahsedeceğim. Önce Hyundai Elantra'dan bahsetmek istiyorum. Ben ona ne kadar bir harcama yapıyordum aylık. Daha sonra Accord'u hesapladım. Ne kadar bir harcama yapacağım bundan sonra onları size söyleyeceğim. Hatta kağıda yazdım şu şekilde arkadaşlar. Şimdi Elantra ile başlıyoruz. 2023 modelde Elantra. Aylık 420 dolar ben bu Elantra'ya para veriyordum. İki araba için de yani hem Elantra hem de CR-V için aylık 396 dolar bir sigorta masraflarımız vardı. Benzin ortalaması da arkadaşlar 30 mpg, yani 1 galonla 30 mil yol gidiyordu ortalama olarak bu benim Hyundai. Bu da aylık 80 dolarla 100 dolar arasında bir rakama tekabül ediyordu benim için.
Ortalama alacak olursak da 90 dolar da bu benzin masraflarına yazalım. Şimdi ise arkadaşlar Accord hakkında konuşalım. Buraya da gelmeden önce ben arabanın da sigortasını yaptırdım ki bu rakamlar daha net olsun diye. Sigortacıya uğradım. Sağ olsun hemen 2 dakikada işlemlerimi halletti. Şimdi Accord'a ben aylık 350 dolar bir ödeme yapacağım arkadaşlar. İki araba içinse aylık 285 dolar bir ücret çıktı bana sigortada. Bunun da böyle çıkmasının sebebi videoda bahsettiğim üzere aylık deductible'dan dolayı. Benim Elantra'da deductible'ım 500 dolardı. Şimdi 2500 dolara çıkardım. Ben sadece Accord için, CR-V yine 500 dolar olarak devam ediyor. Accord için 2500 dolar yaptık ve 285 dolar bir ödeme çıktı. Aslında şu an fiyatlar hala yüksek çünkü <laughs> geçen seneden kalma bir kazam var Elantra'da. O yüzden dolayı birazcık daha yüksek, belki 50-100 dolar daha düşük olabilirdi eğer kazam olmasaydı. Neyse, benzin ortalaması da şimdi kağıt üstünde konuşacağım ben. Kağıt üstünde ortalama 45 mpg yazıyordu. Yani bir galon başına 45 mil gidiyor. Ben de yaklaşık olarak 40, 42, 43 ortalama bir hesap alacak olursak benim muhtemelen yapacağım aylık harcama 50 dolar 60 dolar civarında bir şey edecek. Buradan da biraz save etmiş oluyorum haliyle hybrid olduğu için. Hadi biz buna da ortalaması 55 dolar diyelim. Yani arkadaşlar Hyundai'nin aylık masrafları bana 906 dolara geliyordu. Hadi onu 900 dolar yapalım. Accord'un ise aylık masrafları arkadaşlar 690 dolara gelecek. Yani toplamda 210 dolarlık bir bütçe kendime kazandırmış oldum. Bu da bu şekildeydi. Bu seri bende böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir içerik olmuştur sizler için de. Biliyorum biraz uzun oldu. Çünkü söylemek istediğim daha çok şey var aslında. Ben 4-5 dakikada bir kırpma yaptım bu videoyu editlerken. O yüzden umarım sıkılmamışsınızdır. Yine sormak istediğiniz bir şeyler olursa bana yorumlarda belirtin. Ben size oradan cevaplarını en kısa sürede vereceğim arkadaşlar. Tabii ki de <laughs> kapanışı nasıl yapıyoruz? Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, kaydetmeyi, işte bildirimler açmayı vesaire hepsini yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.